yüzde on daha fazla enerjiyle uyanırsınız. Çok güzel, ben bunu açacağım. Bu neymiş? Faturalarınız, faturalarınız yüzde on azalır. İstemiyorum. Ben bunu istiyorum kardeşim. Ben bunu istiyorum kardeşim. Hepsini açtım. <laughs> Hayır tamam hayır. Ha şunda bak, bunlar da varmış, görüyor musun? Bir tane daha. Ha bekle bekle tamam okey. Bunlar işte okey arkadaşlar, hemen şöyle bir tane daha teslimat alıyorum. Ondan sonra acaba devam ki.
A few moments later.
Evet arkadaşlar şöyle gidiyoruz hemen. Ee, hemen buraya tekrardan geldiğimize göre hop tak yavaş aldım. McBic. Ben de istiyorum lan bu McBic'ten. Çünkü açım aç. Hassa. Arkadaşlar burayı hatırladınız mı peki? Hatırladınız mı? Bizi işten kovan o eleman işte o. Burası. Yavşak seni. Yavşak eski patronu yavşak. Neyse arkadaşlar o zaman yüz kırk metre sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar şuraya da geldiğimize göre geldik şöyle hemen. Tık, teslimat tamamlandığına göre şu anda kaç dolarımız var? dokuz yüz dört dolar. Arkadaşlar hemen şöyle eve gidiyoruz. Bu bölümde pek bir şey yapamadık. Yani e, teslimat işine falan girdik. Yeni iş. Lan! Adama çarptı. Adam öldü mü lan? Oğlum ne oldu lan bu adama? La iyi misin? Ben bunu bu arada ben yapmadım ha. Niye şeyini tutuyor şu anda? Ulan adama niye basıyorsun? Polisten kaçın. Sosis ve salam. <laughs> Yani şimdi benim şu an evim nerede kaldı ben unuttum. <laughs> Ha şurada benim evim, okey. Evim şurada mıydı? Ben kırmızı yerim yani benim ev. Şurası. Şurası. Benim evim nerede lan? Yo. Yeah. Oğlum benim evim nerede? Evimi kaybettim arkadaşlar. Evim neredeydi la benim? Yardım edin, evimi kaybettim. Çakıl. Çakıl. Abi benim evim nerede? Ben kaybettim evimi anasını. Neyse arkadaşlar gidelim uyuyalım. Bir yayında açalım. Dur ya ben bugün sadece teslimat yapacağım ha. Vallahi arkadaşlar bugün sadece teslimat yapacağım. Bugün yayın yok. Bugün size yayın yok. Teslimat için git diyorum. Biraz para kazanalım ha, öyle değil mi ya? Arkadaşlar sadece yayın olmaz. Biraz da B planı olması lazım. Öyle değil mi? B planı. B planı elli bir dolar. Çok güzel. iki yüz elli üç mega, iki yüz elli üç megabyte. Megabyte. iki yüz elli üç metre sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Lan dur sadece buradaymış zaten. <laughs> Ana ne kadar güzel lan. Alıyorum bunu. Mac Milbig. Okey. Şuraya geçeceğiz. dört yüz metrenin anasını sattım ya. O zaman dört yüz metre sonra görüşmek üzere. Eve de geldiğimize göre hemen cücüğünden. Oo, adam ne güzel yer kurmuş lan, çiftlik yeri. Reis selamünaleyküm. Hemen bir teslimat da alalım arkadaşlar, ondan sonra videoyu bitireceğim. Oha üç yüz seksen üç altmış dolar. elli dokuz işte. At. Lan ne yapıyorsun? Hadsiz herif. Bana çarptı yavşak ya. Lan bak ben senin. Oğlum araba buraya girmedi mi? Buraya şey geçiriyor mu? O siktir. Evin içinden geçtim anasını satayım.
Oğlum orada bir şey var. En nereye gitti? Suya mı düştü bu? Geri zekalı malı ya. Anda olmalı. Ben lan ben de diyeceğim. Ben de diyeceğim ne komik olur la. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman iki yüz elli metre sonra görüşürüz. Reis selamünaleyküm. Alacağım, bir daha gideceğim yani. Oo, aa, ama altmış dolar veriyor. Oğlum şu ananı sikeyim. Korktum lan yavşak. Teslimat tamamlandı ve toplam paramız bin on dört T L. Hadi dolar lan, ne T L'si. Benim hemen kripto madencisi. Ben buraya giderim hacım. Hemen şuraya arkadaşlar kripto madencisi gidiyoruz. Orada inşallah güzel iş yapabiliyoruz. Yapabiliyoruzdur yani. Bilmiyorum yapabiliyor muyuz? Bilmiyorum yani. Gideceğiz, göreceğiz, öğreneceğiz arkadaşlar. Hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle şuraya. Kral selamünaleyküm. Ben kripto madencisiyim. Yok, kripto madencisi değilim. Ben kripto madencisi yapmak isteyen birisiyim. <laughs> Ha, buradan eşya alabiliyoruz. Oha. Şimdi Bitcoin miner için dört. Yani benim o kadar param var şimdi, onu söyleyeyim. Şimdi bu mu gerek? Sadece bu mu gerek yani? Bunu alacağım abi. Başka bir şeye gerek var mı? Hani yanındakiler falan. Alıcı. He, anladım. Ne gerekiyor acaba? Bunlar, şunlar neymiş? Bunlar bir şey. Hepsinden aynı, okey. Ha, bunu al. Bunu al. Yeter. Lan ne kadar kaldı? üç yüz on dört dolarımız kaldı arkadaşlar. Okey. Hemen e, şunu atacağım buraya. Ne atıyorsun? Aa arkadaşlar evime geldim. İşte bu be. İşte bu. Evimi buldum. Mükemmel. Hemen arkadaşlar şöyle evimize gidiyoruz. Tak. E, açamadım kapıyı. Hemen şimdi hadi bakalım. Aldık bakalım. Heh, hemen arkadaşlar şöyle koyuyorum ben. Ee, şunu şöyle koydum mu? Hop. Şöyle kart ne oğlum? Bir dakika, ben bunu nereden bulacağım şimdi? Bilmiyorum ki. Buradan mı çağıracağım ki ben bunu bilmiyorum arkadaşlar ama merak için kameraya geç, gardıroba geç. Ee, gardıroba geç. Lan anladım şimdi, anladım. Şimdi ben ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Ben şunu aç bakalım. Okey. Hemen şuradan web'e giriyorum. Zaman oradan arkadaşlarımı sipariş edeceğiz. Bilmiyorum ama merak için. Ee, ıı, ha, ekran kartı alacağız. Ekran kartını oraya takacağız. Okey, mükemmel. Ekran kartı nasıl alacağız? Dur lan bir dakika. Kamera ne kamerası? Buradan mı yapacağız abi şimdi? Bills ne? Faturalar. Abi bilmiyorum ki. Arkadaşlar bu arada sizleri aşağı çeken birçok, yani hedefleriniz varsa, bir şeyler uğraşıyorsunuz. Sizi aşağı çekmek isteyen bin tane insan olacak. Beni de öyle aşağı çekmeye çek çalışan insanlar var ama ben onları dinlemiyorum.
Yani bu ağır konuşmanın üzerine bilgisayar bile çöktü anasını satayım. <laughs> Okey. Neyse arkadaşlar, o zaman ben bu bölümü bu güzel konuşmanın ardından, güzel havalı konuşmanın ardından bu videoyu da burada bitiriyorum. Diğer bölümde ne yapacağımız belli oldu. Bu mining şeyini arkadaşlar ben bayağı bir araştır, araştıracağım. Ee, arkadaşlar bugün güzel bir işe girdik. Güzel bir işi, işi keşfettik. Bakalım diğer bölümde başımıza bu mining işiyle neler gelecek başımıza hep birlikte göreceğiz. Bu videoyu sonuna kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutma. Görüşmek üzere. Bay bay.